Merhaba, Unique London'dan Arzu Uygun ben. Bugün sizlere yine Londra ortalamasının üzerinde değer artışı beklediğimiz ve kira getirisi yüzde beş olan bir Barratt London sitesi tanıtacağız. Bugün sadece Asel'le değil, Barratt London'dan Eşref de bizimle olacak. Eşref, rica etsem kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Eşref. Barratt London'da satış müdürüyüm. Hendon Waterside, Hayes Village, Western Circus ve Eastern Village projelerine bakıyorum. Ve bugün sizlere Asel ve Arzu ile beraber Hendon Waterside projesi hakkında bilgi vereceğiz.
Teşekkür ederiz Eşref. Şimdi sitemizi tanıtmaya başlayalım. bin yedi yüz dönüm yeşil alana sahip olan Hendon Waterside sitesi, Welsh Harp Yapay Gölü'nün hemen yanında yer almaktadır. Sitede yaşam başlamış olup diğer etapların inşaatları devam etmektedir. Sitenin tamamı iki bin adet bir, iki ve üç odalı daireden oluşmaktadır. Zone üçte bulunan site Hendon Tren İstasyonu'na beş dakika, Hendon Central Metro İstasyonu'na on beş dakika yürüyüş mesafesindedir. King's Cross Saint Pancras İstasyonu'na yirmi beş, Bond Street İstasyonu'na otuz beş dakika mesafede olan siteden Heathrow Havaalanı'na araba ile otuz dakikada ulaşılmaktadır. yirmi dakika yürüme mesafesinde Brent Cross Alışveriş Merkezi bulunmaktadır. King's Cross İstasyonu'na tek vasıta ile ve kısa sürede ulaşım Google, YouTube, Meta gibi dünyaca ünlü firmaların genel müdürlüklerinin King's Cross'ta bulunması sebebiyle çok önemlidir. Ayrıca site, Türk öğrencilerinin tercih ettiği Middlesex Üniversitesi'ne otobüs ile on beş dakika mesafededir. Site, Barnet Belediye sınırları içinde ve beş farklı kentsel dönüşüm projesinin tam ortasında yer almaktadır. Bu sebeple değer artışının Londra ortalamasının üzerinde olması beklenmektedir. Asel, site detaylarına geçmeden önce kentsel dönüşüm etkisini izleyicilerimize paylaşır mısın?
Teşekkür ederim Arzu Hanımcığım. Hepimizin bildiği ve gördüğü gibi Londra'nın değişik bölgelerinde son yıllarda büyük ve önemli kentsel dönüşümler yapılmaktadır. Bunların içinde de Barnet Belediyesi'nde şu an beş tane kentsel dönüşüm yapılmaktadır. Ve bunların ilk kentsel dönüşümünü bizim Hendon Waterside sitesinde yer aldı. Sitemiz iki bin on bir senesinde başlayıp ve bugüne kadar yüzde yüz yirmi üç değer kazanmıştır. Bu da gösteriyor ki Londra ortalamasından da yüksektir. Dolayısıyla bunun gibi kentsel dönüşümde yer alan projelerde sizler değer artışından da kazanç göreceksinizdir. Sadece daire fiyatlarında değil, son senede kiralarda da büyük bir talep gösterilmiştir. Ve dolayısıyla yabancı öğrencilerin de geldiği sebebiyle geçen sene ev kiraları yüzde on sekiz yükseldi. Ve C B R E'nin gösterişlerine göre sonraki beş sene içerisinde de daire fiyatları Kira fiyatları yüzde yirmi daha da yükselecektir.
Teşekkürler. Şimdi size daireleri biraz daha detaylı anlatıyor olacağız.
Gördüğünüz gibi Hendon Waterside'da yaşamımız başladı ve bunun gibi bir artı bir dairemizde dört yüz sekiz bin pound'dan başlıyor ve aylık kira getirisi de bin sekiz yüz pound. Peki iki artı bir dairelerin fiyatları da beş yüz on sekiz bin pound'dan başlıyor ve aylık kira getirisi de iki bin dört yüz pound'tur. Dolayısıyla sizin senelik getiriniz yüzde beştir. Bu dairemiz net olarak elli metrekaredir ve balkonu da bulunmaktadır. Biliyorsunuz İngiltere'de balkonlar iç metrekarenin içinde sayılmaz. Bunun gibi daireyi aldığınız zaman biz inşaatçı olarak sizlere mutfağınızı, banyonuzu ve yatak odanızı hazır şekilde veriyoruz. Ve mutfağınızdaki tüm ankestreler dahildir ve biz Barratt London olarak iki senelik garanti veriyoruz. Ayrıca N H B C tarafından da tüm binanın structure'ına on senelik garanti veriyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Unique London olarak Londra ortalamasının üzerinde değer yapacak projeleri, Londra ortalamasının üzerinde kira getirisi olan daireleri sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bize nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Instagram, Facebook ya da e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz.